Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü videomuzda yepyeni bir para kasma taktiği ile karşınızdayım. Bu taktiğe geçmeden önce hemen aşağıdan bir like atıp abone olup zilleri açarsanız çok mutlu olurum. Video geldiğinde ilk siz haberdar olup yayınlarımıza katılabilirsiniz. Ve yorumlar kısmına buz yazan bir arkadaşımıza yirmi bin dinar ödül vereceğim. Bir önceki videonun çekilişinde hemen şu an araya koyuyorum. Evet, çekilişi kazanan arkadaşı gördünüz. Ona ben parasını dün yolladım. Onun da S S'ini şimdi ekranda görürsünüz zaten. Onun önceki videonunkini de koyarım. Evet gençler, şimdi zaman kaybetmeden ben size bu taktiği açıklamak istiyorum. Pazarcıya geliyorum. Pazarcıdan bloklara giriyorum. Bakıyorum buz beş nokta altı dinar. Gördüğünüz gibi şu şekilde gidiyor. beş nokta altı dinar şu an. Hemen böyle geliyorum. Dünya bekçisi. Bir dakika ama gitmeden bir koordinatlarımı kapatmak istiyorum. Sıkıntı yaşamayalım. Zehirler dünyasına gitmek istiyor musun? Evet. Geliyorum abi base'ime. Benim base'im bildiğiniz gibi, e, buz biyomunda. Ben buraya bir adet buz farmı diktim. Nasıl bir farm onu sizlere göstereceğim şimdi. Tek bulmanız gereken böyle bir farm buluyorsunuz. Farm dediğim biyom buluyorsunuz. Evet gençler, farmımız karşınızda. Burası yaklaşık tahminimce bir on altı x on altı filandır diye düşünüyorum. Burada üstte bir çubuk gibi bir şey var. Bunun ne olduğunu sorarsanız bu abi buzların oluşmama, oluşmasını engelliyor. Bu şekilde olduğunda burada çapraz bir yol şeklinde buz oluşmuyor ve bu şekilde buradaki suları kendiniz yenileme ihtiyacı duymuyorsunuz. Bu, bunlar otomatik olarak yenileniyor. Yapmak için tek yapmanız gereken görüntü bu abi. Yere bir tane platform dikiyorsunuz. Yandan, e, şu tarz bir çizgi çekiyorsunuz. Ondan sonra çapraz bir şekilde tek blok olacak şekilde yol yapıyorsunuz. Sonrasında tek yapmanız gereken bunları kırmak olacak zaten. Ahmet de geldi. Ahmet yardım etti bu arada bize bu farmı yapmada. Evet. Yani bu şekilde yapabilirsiniz gençler. Bu arada açtığımız yayınlara da katılmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi sınırsız su kaynağı oldu orası. Ve sürekli eriyor. Ben bunları kırarken şu taraftakiler yeniden oluşuyor ve bir sitesinden yaklaşık üç yüz dinar kasıyorum. Şurada bir dakikam bile gitmedi. Tabii ki altınızda derin koşucu bot olursa daha hızlı bir şekilde yaparsınız. Evet gençler, bu buz taktiği ileride daha çok işe yarayacağını düşünüyorum. Ve bunu ne kadar büyük yaparsanız onu kasmanız o kadar daha kolay olur. Ee, diyelim dört parsel yaptınız bunu. bir, iki, üç, dört olacak şekilde yaptınız. Siz burayı kazarken burada olacak. Burayı kazarken bura, burayı kazarken burada olacak ve sınırsız bir şekilde e, şeye girecek, hani yenilemeye girecek ve düelloda şu an aktif oldu. Düello aktif olduğu için düelloda buz kullanımı artacaktır gençler. Bildiğiniz gibi düellolarda buz sık sık kullanılıyor. Sonra Ametist düellosu aktif, bol eğlenceler yazdı yukarıda da. Evet gençler, e, ben şu anda yaklaşık e, bin dinar kastım. Şu üç siteyi tamamlayınca bin dinar kasmış olacağım. Ve bunu yaklaşık üç dakikada dört dakikada falan oldu. dört dakikada bin dinar kastınız. Bu şekilde düşünerek. E, bunu daha uzun süreli yaparak daha fazla para kazanabilirsiniz. Şurada farmınız olsa, burada şey kassanız, hem farmınız çalışırken hem de bu şekilde burada dinarınızı kasabilirsiniz. Evet gençler, artık e, ben de parayı kuvarsdan kasmaya başladım ve dün yaklaşık dört yüz adet falan kuvars kırdım. Bunları e, sizlerle birlikte kırmak istedim. Ben aslında bunun için ayrı bir video düzenleyecektim. Bine tamamlayıp falan şey yapacaktım da orada ölmek nasip oldu. Artık bunlarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koştuğum yedi K bloğu oldu. O da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun artık. Evet gençler, şimdi yavaştan başlıyorum. Servet demiyorum bu arada, evet. Bakalım bunları da kıralım, en sonunda ne kadar kazanmış olacağız. Yaklaşık ben ee, Nether'da bir, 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 bir buçuk saat geçirmiş olmam gerekiyor. Tabii koşması bayağı bir dertli oldu. Bunları kırmam falan o kadar zahmetli olmadı. Hemen siz bunu izlerken tabii ki like atıyorsunuz. Ben şimdi araya bir hızlandırma koyuyorum. Siz o hızlandırmayı izliyorsunuz. Hadi geçelim. Evet gençler, kuvarsları bitirdim. Şimdi bunları blok yapacağım. Bakalım ne kadar bir kuvars kasmışız. Bu kadar kuvarsın içerisinden ne kadar bir kuvars bloğu çıktı. Aslında beklediğim kadar da çıkmadı. Hop şu şekilde yapıp şunları da paylaştırırsam üç stack bir kuvarsım çıktı. Bunların tanesi iki yüz K'dan sekiz on altı yirmi dört K civarı bir şey ediyor burası şu an. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve hangi içerikleri YouTube kanalımda görmek istiyorsanız onları yazmayı unutmayın gençler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.